Merhabalar, ben Duymer İşitme Cihazları Merkezi'nden Odyolog Vuslat Yavuz. Bugün sıkça sorulan bazı soruları cevaplayacağım. Bunlardan bir tanesi işitme cihazı kullanıcılarının sosyal hayatıyla ilgiliydi. İşitme cihazı kullanmadan önce genel olarak hastalarda gözlemlediğimiz durum şu. Hastaların genel problemi duymak değil de algılamak olduğu için sosyal çevrelerinde kendilerini çok yalnız ya da dışlanmış hissedebiliyorlar. Bu sorunun çözümü ancak işitme cihazı kullanmaya başladıktan sonra e, sosyal hayata biraz daha karışmak ve kendine güvenmekle e, başlıyor. E, çünkü işitme cihazı kullanmaya başladıktan sonra gerekli süreci de adaptasyon sürecini de atlatınca e, artık hastalarımız algılama sürecine gelmiş oluyorlar ve nöronları yeniden aktifleşmeye başlıyor, algılamaları artmaya başlıyor. E, böylelikle e, ikili konuşmalarda, karmaşık gürültülü ortamlardaki konuşmalarda, e, arkadaşlarıyla olan sohbetlerde ve e, sosyal hayatlarında kendilerini çok daha aktif hissedebiliyorlar. E, tabii ki burada e, bazı etmenler söz konusu. E, her zaman zihinsel aktiviteyi yukarıda tutmak, aynı zamanda fiziksel becerilerle desteklemek bu sürecin daha verimli geçmesine destek olacaktır.